Çok mu yakın? Ha.
Evet, nasılsınız? Merhabalar.
İyiyim, merhaba. İyiyim, sizleri sormalı.
Sağ olun. Nişantaşı günü.
Evet, Nişantaşı günü. Şimdi okuma provasından çıktım. Çok güzel bir diziyle geliyoruz. Yazın Mayıs ayında inşallah ekranlarda olacağız. Çift Kişilik Oda diye romantik komedi bir iş. Ondan sonra güzel, ekip de güzel. Ondan sonra şahane.
Daha önceki projelerinizde de yazın çalışmıştınız galiba. Öyle hatırlıyoruz.
Evet, 10 yıl önce Kiralık Aşk'ta, 10 yıl, o da yaz dizisiydi. Valla bana yaz işleri uğurlu geliyor.
Uğurlu geliyor değil mi?
Öyle söyleyeyim.
<laughs> Kariyeriniz için o bir uğru var sanıyorum.
Uğurlu geliyor yaz işleri. Tabii güzel bir şey yani. Yaz işleri güzel, keyifli. Umarım seyircilerimiz de beğenir inşallah.
Bir süredir ekranda yoktunuz. Özel bir sebebi var mı? Yani
Yani yoktum, evet, 4 yıldır yoktum. Özellikle hani gündüz kuşağı çok uzun yıllar çalıştım, bir 4 sene falan. Ama ben hani oyunculuk benim asıl mesleğim. Ben tabii ki boş durmadım. Tiyatro yaptım, bir sürü film çektim ettim ama asıl mesleğim oyunculuk. Herhalde buradan ilerlemek istiyorum.
sektörün biraz da vefasız olduğunu düşünüyor musunuz?
Var, her sektörde var ya. Bizim sektörde de var, başka yerlerde de var. Yani millet öldüğüyle kalıyor vallahi bu sektörde. İki gün hemen bir fotoğraf koyuyorlar. İkinci, üçüncü gün unutuluyor bu insanlar. Yani özellikle çok değerli, çok kıymetli oyuncularımız, sanatçılarımız çok var ama yaşarken onların yanında olmak çok daha kıymetli. Yoksa öldükten sonra bir değeri kalmıyor bence.
Bu biraz da neden kaynaklanıyor olabilir? Yani artık bu günlük ilişkilerin bozulmasından mı?
Yani herhalde artık çok değer çok olmuyor herhalde anladığım kadarıyla.
Yani işte atıyorum günümüzdeki insani değerlerin
Ondan sonra tabii bunun da çok etkisi var. Bir de aynı zamanda çok tüketime yönelik yaşıyoruz her şeyi. Yani bir şey başlıyor, bitiyor, o başlıyor, o bitiyor. Biri çıkıyor, ünlü oluyor, sonra yok oluyor. Yani değişik bir sistemin içindeyiz.
Siz neler yapıyorsunuz onun dışında?
Onun dışında valla kilo verdim.
İş güç dışında diyelim.
Çok güzel bir 10-15 kilo falan verdim.
Hayırlı olsun.
Daha da vereceğim inşallah. İşte biraz spora, diyete çok zorlanıyorum. Özellikle diyet şeyinde falan. Ama kilo çok kötü bir şey ya vallahi. Yani çok sağlıksız bir şey hakikaten.
Ne zamandan beri bu şey var?
2 aydır.
2 aydır. Peki nasıl besleniyorsunuz?
2 aydır sürekli spordayım.
zorlanıyor musunuz? Peki yani kiloluyken ne yapmak zor ya ve güç oluyor?
Ya ben karbonhidrat hastası bir adamım.
Neden zorlanıyorsunuz?
Makarnasız, pilavsız, ekmeksiz asla doyma şeyim yok benim. Onları hayatımdan çıkardım. Böyle otçul besleniyorum. Salata yapıyorum her gün kendime, fenalık geliyor ama yapacak bir şey yok. Kilo vermek şarttı çünkü çok kilo almıştım ben.
Ameliyat düşünüyor muydunuz?
Ameliyat.
Ameliyata karşıyım ya. Korkuyorum. Ya o mide ameliyatları falan oluyor ya. Birkaç kişiden böyle bir şey duydum. Yok, olamam ben. Benim zaten narkoz korkum var. Narkoz korkum olduğu için herhalde olamam gibi geliyor bana. Allah korusun. Allah. Ama tabii ki çok kiloluysa, böyle çok obezsem, böyle yürüyemeyecek bir haldeysem tabii doktorların kararı. Ona bir şey diyemem. Ama spor, diyet en güzeliymiş.
Korumak, yani vermek kolay da korumak zordur derler.
Korumak zaten. Şimdi ben veriyorum da nasıl koruyacağım onu düşünüyorum.
Evet.
Beni 2 ay sonra görür müsünüz 150 kilo? <laughs> 150 ama yok yok koruyacağım. Bu kadar verdik, onu bir korumak lazım yani mesela.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.